Selamun aleyküm kanalımın değerli canları. Nerede miyiz? Bugün 23 Mayıs 2023 günlerden salı, Kuleli filan barlarında dönüş balığına spin yapıyoruz sevgili canlar. Sevgili dostlar, şöyle muhteşem 15 Temmuz Şehitler Köprümüzün gölgesinde, ışıl ışıl parıltısında, mis gibi ortamda balık avındayız. Kanalımın değerli canlarına bu özel merayı bir şöyle videolatalım. Balık da gösterelim size. Evet canlar, balıkların boyları gayet güzel. Kaba çinekop, sarı kanat. Güzel boylar, balık çıkıyor. Spin balığıdır bunlar canlar. Biz de aldık biraz bir şeyler. Benimkiler de çantada. Bunlar bizim Selon'un balıkları. Ortam çok güzel, muhteşem. Hafif poyraz eşliğinde Mayıs ayının havasına yakışır sıcak ılık bir ortamda İstanbul Boğazı'nda heyecan arıyoruz. Av yapıyoruz. Neşemize, keyfimize bakıyoruz. Bizde kalın, balıksız kalmayın diyoruz canlar. Kanalıma da abone olursanız, destek olursanız hepinize çok teşekkür ederim. Paylaşımlarımız böyle güzel meralardan yayınlarımız devam edecektir. Abone olmasanız da devam edecektir. Ama abone olursanız verdiğimiz emeğe destek vermeniz açısından çok değerlidir bizim için. Verdiğimiz emek boşa gitmesin sevgili canlar. Siz bize destek verin ki bizim de gayretimiz, azmimiz iki kat artsın. Sizlere daha kaliteli, daha güzel, farklı meralarda, balıklı meralarda yayın yapabilmenin heyecanını içimizde sıcak tutalım sevgili can dostlar. Seviyorum sizleri. Burası neresi? Burası Kuleli Filan Barlar diye geçiyor. Burası İstavrit, kurşun arkası ve spin hareketliliğinde çok başarılı bir mera. Yeter ki zamanlamayı ve av disiplinini iyi belirleyin. Ona göre performansınızı gösterebileceğiniz güzel bir mera sevgili can dostlar. Şu anda hobidaşlarımız çalışıyor. Spin yapıyorlar. Kalabalık bugün biraz ama bu spin avcılığı İstanbul Boğazı'nda böyle oluyor. Sevgili canlar, hareketli ve kalabalık oluyor. O yüzden de yapacak bir şey yok. Diğer bölgelerde daha farklıdır spin avcılığı ama İstanbul Boğazı'nda fazla mera olmadığı için, spin avcısı da çok olduğu için böyle insanlar maalesef yığılma yapıyorlar. Biz de dahil buna. Beni izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Ne diyoruz hep? Bizde kalın, balıksız kalmayın. Biz böyle farklı güzel meralarda sizlere yayın yapabilmenin, paylaşım yapabilmenin huzurunu, mutluluğunu yaşıyoruz.
Daha güzelleri, daha iyileri siz değerli canların olsun. Seviyorum sizleri. Kalın sağlıcakla sevgili can dostlar.